Boş mu orası? Neresi? Çocuğun yanı. Yok, annesi vardı. Peki şurası? Baktım ıslak. Hey, bence burası boş. Geldim. Merhaba, ben Buket. Bence burası boşa. Hoş geldin. Tektim, iki olduk. Manipülasyon seviyor musunuz? Yani aslında nasıl biri manipülasyon sevebilir ki diye düşünülebilecek bir durum bu tabii. Ama ben bu podcast'te manipülasyon yeteneğiniz var mı? Böyle bir beceriniz ya da başarınız var mı gibi açacaktım. Ama sonradan <laughs> herkes benim gibi değil. <laughs> Ve bu komik de değil. <laughs> Güldüğüme bakmayın. Manipülasyon insanların çoğunun hayatını kötü etkiliyor. İşte eşlerinden manipülasyon gördükçe hiç yapmak istemediği şeyleri yapan insanlar, hiç girmeyecekleri sosyal ortamlara giren insanlar, hayatlarını zorluklarla yaşayan insanlar, işte ayrılamayanlar, şirketlerinde manipülasyon gördükçe daha ucuz diyelim, daha düşük fiyatlara ya da çalışmaya devam eden ve işte bunun için yeni bir başkaldırış yapamayan, insanları koordine ve organize edip yeni bir şey istemeyen, bir birlik beraberlik oluşturamayan, belki de bu birlik beraberliğe hiç gerek olmaması gereken, dümdüz kendi hakkını çok rahatça arayabilecek insanların etkilendiği şeyler bunlar. Manipülasyon anneden çocuğa da yapılabilecek bir şey. Aynı şekilde babadan, anne demeyeyim sadece. Kardeşler arasında da yapılabilecek bir şey. Arkadaşlar arasında, ilişkiler içinde, yani sevgililik ve evlilikte, diğer ilişkiler de buna dair tabii ki. Ya da işte iş ilişkisi kısmındaki kısımda biraz şey oldu ama iş ilişkisinde de olan şeyler alt üst de olur. Eşit yatayda eşit olunan profillerde de olur. Bunlar aslında negatif şeyler ama ben maalesef ki size kendimde olduğunu düşündüğüm bir yetenek <laughs> olarak bunu hayatım boyunca aklımda o şekilde yer eden bir durumu sonrasında başka bir şekle bürünmesiyle artık ne düşünüyorum, bu farkındalıkla birlikte ne yapıyorum onu anlatacağım. Benim kendim bildim bileli çocukluğumdan beri olan bir başarı mı diyeyim, tam olarak ne diyeceğimi de bilmiyorum bu manipülasyon, manipülatif tavır. Çocukluğumdan beri var. Bu küçük yaşta dümdüz bir şekilde insanların birbirine gidip arkadaş olalım mı, arkadaş olalım, gel parkta oynayalım mı, oynayalım gibi bir iletişimle devam ettiği ama benim o insanı gözlemleyip 6 yaşında dahi, 7 yaşında dahi gözlemleyip ben onunla iyi arkadaş olurum.
O yüzden onu nasıl manipüle ederim ve nasıl onun benimle arkadaş olmasını sağlarım? Aslında özünde gözlem yeteneğime güvendiğim bir şey bu. Ortaokulda, lisede, üniversitede, iş hayatında her yerde devam etti. Bu eğer ki arkadaş kısmından bakacak olursak. Gözlem yeteneğimle birlikte kendime uygun olacak kişiyi, beni iyi anlayacak kişiyi, benim ona tahammülüm olacak, onun bana tahammülü olacak, devamlı sürecek bir dostluğu hissettiğim kişilerde bunu yapıyorum. Bunu yapmamın negatif kısmı şu, belki de olmayacaktı. Belki de o şekilde bir tanışıklık olmayacaktı. Ben daha tanışmadan hakkımda düşündükleri doğru bilgiler değil. Belki de sıfırdan iletişim kursa ve tanışsak farklı bir ön yargısı oluşacaktı ve ben o ön yargıyı kendi kendime oluşturup istediğim gibi dizayn etmeyecektim. Bu şekilde yapınca da haliyle bir sıfır önde başlıyorum ben. Ama bir sıfır önde başlamamın artıları olduğu gibi eksileri de oluyor. Peki nasıl yapıyordum? Eskiden sadece tek kırılımda yapıyordum bu durumları. Tek kırılımda ne demek? Mekan, yer belirlemeli, saat, zaman belirlemeli, ilgilendiği etkinlik, konser, maç, işte gideceği kafe, yapacağı ders, ödev, işte kütüphanede sabahlayacak mı vesaire vesaire. Hangi arkadaşları var, o arkadaşlarla ben nasıl kontağa girebilirim, o arkadaşlarla kontağa girdiğimde onlardan nasıl haberdar olabilir benim hakkımda, ben daha onunla tanışmadan hakkımda nasıl bilgiler edinebilir tarzı detaylı bir analiz çıkarıyordum gibi düşünebiliriz. Bu analizin sonucunda da karşı tarafın çoktan onun isteyeceği şekilde bir ön yargısı oluşuyordu bana dair ve ben kendimden değil o taraftan bir adım sağlıyordum. Bu biraz özgüvensiz olduğumun ya da cesaretsiz olduğumun belirtisi de olabilir. Eski zaman için diyorum. Şu anda da yine çabaladığım ve düzeltmeye çalıştığım alanlar o ikisi. Ama eskiden çok çok daha kötü olduğumu biliyorum. Onun bir yansıması olarak bu tarz şeyler seçmiş olabilirim. Ama sonradan da terapistle konuştuğumda bundan zevk aldığım noktaların garipliğini hissettim. O bana <laughs> garipliğini hissetmedi. Zevk aldığımı biraz açığa çıkartmış oldu ama ben o garipliği hissettim. Bundan neden zevk alıyorum diye. Bir de yaş aldıkça belki de bu 25'inden sonra arkadaş edinmek ya da ilk circle'ındaki insanları toparlamak ya da oraya birini dahil etmek daha zor oluyor. Bu 30'da daha da zor oldu ve ben belki de bunu bu şekilde garipsemiş olabilirim. Ama işin oyunlaştırma kısmını beni %100 karşıladığını ve birebir buket aslında tam anlamıyla bu demek, bundan zevk alır kısmını bana karşıladığına eminim. O yüzden de ben bundan zevk alıyorum ve oyunlaştırıyormuşum.
Eninde sonunda ben bununla alakalı şeylerde biraz geliştirdim kendimi süreçte. İş hayatına girdiğimde biraz sadece iyi insanları değil de seni kullanmak isteyen insanları, arkandan bir şeyleri kazan insanları, seni farklı yansıtmak isteyen insanları, sana başka başkasına başka konuşan insanları. Bu gerçekten arkadaş ortamında bu kadar değildi. Onları yaşadıkça bunu biraz daha böyle kahramanca yapmaya başladığım senaryolar oluştu. İşte işten çıkmak üzere olan biri, arkasından konuşulan birinin gerçeğinin açığa çıkmasının sağlanması, işte birinin arkasından konuşuluyor mesela ve konuşan kişi tamamen yalan söylüyor ve ben buna birebir şahidim, başkasından da duyduğum bir konu değil. Benim bunu bir şekilde yöneticiye bildirmem gerekiyor ama benden çıksın da istemiyorum. O kadar şey ana karakter olma kısmında da yokum. Yani o gözle görülür sahne ortasındaki kişi olmaya çok hevesli değilim. Bunda işte biraz daha alt kırılımlı kısımlar beni daha challenge'a iten ve oyun zevkini geliştiren kısımlar oluşmaya başladı. 3 kırılımlı diye düşünebilirsiniz. İşte X kişisine, Hande olsun onun adı, ona bir şekilde duyuracağım ki ben bunu. Biraz maşa görevi görünüyor maalesef kötü bir şekilde düşünecek olursak ki hepsi kötü ama daha da kötü <laughs> düşünmek istersek. Hande'ye işte onun bir karakter analizi, neler yapıyor, nasıl irtibat kurar, insanlardan aldığı haberleri nasıl iletir, iletmekte çekinir mi, gizli kapılar arkasında mı konuşur, daha açıkta, ulu orta bunların dedikodusunu yapar mı falan gibi bir analizle evet diyorum, Hande ağzında laf tutamaz, ulu orta konuşur ve onunla haberin kimden geldiğini önemsemez, sadece bir aktarıcı olarak, ara bir katman olarak kendini hayatı boyunca şekillendirmiştir ve bu şekilde bunu sağlayan biridir diye bunu kodladıktan sonra onun aktaracağı kişiyi analiz ediyorum ve bu deminki saydığım bütün süreçlerden geçiyor. Hasan kişisi daha kapalı kapılar ardında konuşur, yönetimden falan çekinir. Bu tarz dedikoduların ortamlarda konuşulması veya onun konuşuyor olması ya da ona iletilmesi onun için biraz negatiftir. Biraz daha böyle performans zammına, işte primine, maaşına, title'ına çok dikkat eden biri ve adının o tarz şeylerle lekelenmesini istemeyen biri olarak görülüyorsa da işte bunun Hande'den Hasan'a aktarımını kolay bir şekilde sağlayıp Hasan'dan yöneticiye aktarımı için o kapalı kapılar arkasını sağlamak, onların ikisinin yalnız kalmasını, bir şekilde toplantıyı işte 10 dakika, yani yarım saat önce diyelim daha gerçekçi olsun. Yarım saat önce revize edip son 5 dakikada falan onun tarihini updatelemek gereken bir durum yaşatabilirim bu toplantıyı ayarlayan kişiye. Ve onları orada o şekilde yalnız bırakabilirim ya da kapıda durup işte yarım saat sonraymış diye gelenleri olacak oradaki konuşmadan uzaklaştırabilirim ki her şey yolunda gitsin. Bir şekilde o konunun oraya gelmemesi, gelmiyorsa korkudan veya çekinceden o konu oraya gelsin diye Biraz daha tetikleyici bilgilendirmeler yapabilirim. Yani yöneticiye gelmeden önce genel bu durumlar nasıl gidiyor, aslında çalışanlarla da konuşulması lazım gibi bir şekilde bir arka plan bilgisiyle o görüşmede Hasan'la denkleşip konuşacağı şeylerin yolunu yapabilirim gibi. Ya bunları aslında kahraman rolüyle anlattığım zaman da biraz üzücü. Ama benim biraz da olsa ruhumu hafifletiyor. Eskiden sadece zevk aldığım, sadece oyun oynadığım, kimsenin kararını umursamadığım, bana zevk veren şeylerin yeterli olduğu ya da benim istediğimin sonucunda aldığım şeylerin beni tatmin ettiği bu durumlarda mutluydum. Ama bunlar tamamen artık moralimi bozuyor. Sadece bu kahraman rolündekiler çok beni etkilemiyor diyebiliriz. Aslında yine yapabileceğimi biliyorum. Yani gözlem de zamanla artıyor, manipülasyon da artıyor. Her yetenek, her başarı, her yaptığın şey bence yaptıkça tecrübeyle sabit bir şekilde artıyor diyebiliriz. Yani işin özü odur ki ben hala istediğim bir şey için karşıyı manipüle etmeyi seçmiyorsam bu tamamen kendimi geliştirme aşkımdandır.